Anne, arkadaşlarla buraya destek olmaya geldik.
Nasıl destek olmaya?
Ya orasını biz de bilmiyoruz ama bir çaresini buluruz biz.
Hayırlı olsun, konsolu bırakmışsınız.
Yani sağ ol.
Çok mu önemli abi bunu söylemek?
Ahmet ne dedim ben şimdi ya, sinirleniyorsun öyle gergin gergin, Allah Allah. Hanımefendi ben bu Ahmet'ten çok şikayetçiyim. Yahu sizin kons olmanıza çok takılıyor. Ben bir şey deyince hemen sinirleniyor. Hayır, kons olan sizsiniz. Ben sadece dillendiriyorum yani.
Allah'ın kitabın varsa sus. Orospu çocuğum seni ısırarak yerim bak. Duydun mu? Susacak mı? Yemin et. Yemin et.
Yemin ederim kadın.
Evet hadi. Burayı bir toparlayalım. Şöyle bir temizleyelim. Şu masaların üstündeki şeyleri alalım. Ado sen şöyle içeri geç. Eylem sen şurada dur, müşteri çekersin. Serkan, Kerim. Sobayı yakın. Bak burada ne kadar şirin soba var. Ahmet sen de esnafları ara. Gelsinler de ki bedava çay kahve var. Çay kahve ısmarlayacağız de. Ismarlamayız sonra. Hadi. Hadi bakalım hadi hareketlendirelim. Eylem öyle değil. Otur. Heh, orada dur. Hanımefendi burada tabak kırılmış görmemişsiniz. Yani pek de siz de ilgilenmiyor gibisiniz kafeyle. Hoş olmadı bu. Ahmet'in anası olmasanız pasaklı karı diyeceğim. Şaka yapıyorum. Hadi bakalım. Ahmet. Bana bir kavurmalı tost yapsana tam ekmek. Güzel böyle öğle yemeğim olsun. Yanına da bir çay yap şekerli açık. Ananın bir çayını içelim be.
Oo, esnaflar hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk beyler. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. 3 tane filtre kahve gönderiyorum size.
Yok, kahve istemiyoruz.
İsa abi tepsiyi ağzının ortasına koyarım ha. Yeni demlendi. Ziyan mı olsun?
Olmasın da bu bizim problemimiz değil. Kahve içmiyoruz. Belki çay falan içeriz.
Şşt. Susun için bence.
Abi kesme. Kesme abi.
Seni vallahi bak perişan ederim.
Abi.
Derdin ne lan senin benim etrafımda geziyorsun?
Abi çay içeceksin.
Şaka lan şaka şaka.
Oğlum ya niye bıçakladınız müşteriyi?
Ya bunlarda bir şey yok. Sakin olun lütfen.
Ya olur mu? Diğerleri de kaçtı. Bardaklarımı da aldılar.
Tamam bir şey yok. Hadi bakalım geçelim. Ahmet tostumu gönder. Öğle yemeği yemedim bak biraz gerginim. Görüyorsun burayı nasıl güzelleştirdi abin.
Buraya iki çay Seko.
Demleniyor, hemen geliyor.
Ufak ufak böyle yavaş yavaş işleri oturtacağız.
Sağ ol. Hadi inşallah.
Oturtacağız.
Ya müdür. Benim akşam şov var, gitmem lazım ya.
Ado benim de şovum var, gitmiyorum. Bak eğer burayı toplayamazsak Ahmet'in anası pavyona dönecek, Ahmet üzülüyor.
Ama işim bu benim ya.
Sonra göster millete Ado. Tamam mı? Hadi bakalım.